D N A'yı kopyalanmasında D N A sarmalını fermuar gibi açıyor enzimler. Bir e, helezon şeklinde D N A'nın. Bu enzim sadece şifrenin alınacağı noktaya kadar D N A'yı açıyor. Geri kalan kısmı bırakıyor. Bu çok büyük bir mucize. Çünkü bir milyon sayfa arasından tek bir sayfayı karanlıkta üst üste katlanmış olan D N A'nın içinde buluyor. Ya bu hiçbir şekilde açıklanamıyor. Sadece ilgili bölgeyi bakın, proteinin üretileceği, kopyalanacağı şifrenin bölgesini açıyor. Ve orada kopyalama başlıyor. Her bir parça tek tek özel proteinlerle birbirine eklenerek kopyalama yapılıyor. Kopyalama sırasında D N A'nın üzerindeki şifreyi okuyor. Bir tane enzimin görevi bu. O da protein yapısında. Başka bir enzim bu şifrenin karşısına ilgili kodları getirerek eşleştiriyor.
Hı, maşallah.
İnşallah.
Ya anlat sen şimdi bu oradan tam anlaşılmadı.
Evet, burada tek tek bakın e, protein harfleri birbirine ekleyerek D N A'daki kopyanın aynısı çıkıyor. Fakat kopya tamamlandıktan sonra kopya tekrar kontrol ediliyor. Bir hata var mı diye bakılıyor. Başka bir protein de gelerek kopyadaki bağlantıları sıkıştırıp güçlendiriyor. Burada olduğu gibi bakın kopyayı sıkılaştırıyor, kapatıyor. Sonra tamir enzimi geliyor ve hata oluştuysa o kısmı çıkartıyor. Yani hataya bakan adeta akıllı, Allah'ın aklının tecellisi olan cansız atomlardan yapılmış bir molekül var. Geliyor ve hata kontrolü yapıyor. Yani neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilen adeta bir molekül hatalı bölgeyi buluyor. Bakın şimdi hatalı bölgeyi buldu. Buradan o bölgeyi komple çıkartarak onun yerine başka bir enzimle gelip doğru olanı yerleştiriyorlar. Yani yanlışı görüyor, yanlış olduğunu fark ediyor. O bölgeyi olduğu gibi çıkartıyor. Yerine doğrusunu hazırlayıp doğrusunu yerleştiriyorlar. Ve bunu yapan da e, moleküller. Cansız atomlardan yapılmış moleküller ve kapkaranlık bir ortamda oluyor bu.